üç saniyelik hafızaya sahip olan şey nedir? Yeni başlayanlar için söyleyelim. Japon balığı değil. Yaygın kanının aksine bir Japon balığının hafızası birkaç saniyelik değildir. iki bin üçte Plymouth Üniversitesi'ndeki bir psikoloji okulu tarafından yapılan bir araştırmada hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde Japon balığının en az üç aylık bir hafızaya sahip olduğunu ve değişik şekilleri, renkleri ve sesleri ayırt edebildiğini gösterdi. Japon balıkları karşılığında yiyecek kazanmak üzere bir manivelayı hareket ettirmek için eğitildi. Manivela günde yalnızca bir saat işleyecek şekilde ayarlandığında Japon balığı onu doğru zamanda harekete geçirmesini çok geçmeden öğreniyordu. Bir dizi benzer çalışma çiftlik balıklarının algılanabilir bir işarete karşılık olarak belirli zamanlarda ve yerlerde beslenmek üzere kolaylıkla eğitilebildiğini gösterdi. Japon balıkları akvaryumun yan taraflarında yüzemez. Görebildikleri için değil, yanal çizgi adı verilen bir basınç algılama sistemi kullandıkları için. Kör mağara balıklarının bazı türleri sadece yanal çizgi sistemlerini kullanarak karanlık ortamlarında kusursuz bir biçimde seyredebilir.